Sedat diyorum benim kardeşimdir. Ben Sedat'la bilgi alışverişi yapmam. Öyle bir namussuzluk yapmam. Ne iş yaptığımı sorursuz. Madeni yağ firması işi yaptım. Balık toptancılığı yaptım. Petrol işi yaptım. Ulan benim o 4-5 milyon dolarlık şirketim de abu Türk milletine helali hoş olsun ulan.
Merhaba hikaye avcıları. Bugün Türkiye'nin son yıllarda en çok konuşulan isimlerinden biri olan Muhammed Yakut'un çarpıcı hayat hikayesini anlatıyoruz. Diyarbakır'ın sokaklarından sosyal medyanın gündemine, suçlamalardan yurt dışına kaçışına, gizemli ölümünden cenaze törenine kadar her detayıyla bu hikayeyi masaya yatırıyoruz. Delilerin Delisi lakaplı Yakut kimdi, neler anlattı, neden sustu ve cenazesi neden bir cemevinde kılındı? Hazırsanız bu sırlarla dolu hikayeye başlayalım.
Baba yiğitsiz gelin ulan. Değilsiz ya. O da TV'de CIA'ya gitmiş olsa. Ulan 10 gündür buradayım. Vatanımı satmadım Allahsızlar ulan.
Muhammed Yakut, 1972 yılında Diyarbakır'ın köklü ailelerinden birine mensup olarak dünyaya geldi. Babası Hacı Hasan Yakut, bölgede tanınan bir isimdi. Amcası Abdurrahman Yakut ise Diyarbakır Spor Kulübü'nün eski başkanı olarak bilinir. Yakut, Diyarbakır'ın kültürel ve sosyal dokusunda büyüdü. Eğitimini şehrin prestijli okullarından Atatürk Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Çocukluğu hakkında fazla detay kamuoyuna yansımadı. Ancak Diyarbakır'ın hareketli ortamında geçen gençlik yılları onun girişimci ve cesur karakterini şekillendirdi. Yakut, kendi anlatımına göre henüz genç yaşta küçük çaplı suçlarla tanıştı. Amcasının künyesini ve yengesinin bileziğini çalıp Ankara'da satmaya çalışırken yakalandığını itiraf etmişti. Bu, onun tartışmalı hayatının ilk işaretlerinden biriydi. Yakut, evli ve çocuk sahibi bir isimdi. Ancak eşi ve çocukları hakkında kamuoyuna fazla bilgi sızdırmadı. Ailesini medyadan uzak tutmayı tercih etti. Babası Hacı Hasan Yakut ve amcası Abdurrahman Yakut, onun en bilinen akrabaları. Abdurrahman Yakut'un Diyarbakır Spor Başkanlığı, ailenin bölgedeki sosyal ve ekonomik etkisini gösteriyor. Yakut'un diğer akrabaları hakkında detaylı bilgi bulunmasa da, Diyarbakır'ın önde gelen ailelerinden birine mensup olması, iş ve sosyal bağlantılarını güçlendirdi. Yakut, videolarında ailesinin köklü geçmişine vurgu yaparak kendisini sistem içinden biri olarak tanımladı. Muhammed Yakut, iş dünyasına genç yaşta atıldı. 1992'de BOTAŞ'ta çalıştığını belirtse de asıl yükselişi akaryakıt sektöründe oldu. Diyarbakır'da akaryakıt istasyonları işleten Yakut, daha sonra Ankara'ya taşındı ve bir yağ fabrikasının sahibi oldu.
Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığı gibi önemli bir görev üstlenerek iş dünyasında adını duyurdu. Mal varlığı hakkında net rakamlar bilinmese de bu faaliyetler onun ekonomik gücünün kayda değer olduğunu gösteriyor. Ancak iş dünyasındaki başarısı kadar suçlamalarla dolu geçmişi de dikkat çekti. Yakut'un sabıka kaydı onun tartışmalı kimliğinin en büyük göstergelerinden biri. Toplamda 14 ayrı suç kaydı bulunan Yakut, hakaret, tehdit, yağma, kasten yaralama, sahtecilik, elektrik hırsızlığı, ateşli silahlar kanununa muhalefet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma gibi suçlamalarla karşı karşıya kaldı. 2012'de Kocaeli'de Denizatı Petrokimya şirketinin sahibini kaçırarak 400 bin dolar aldığı iddiasıyla çete lideri olarak tutuklandı. 2023'te ise sosyal medya paylaşımları nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından nitelikli yağmaya teşebbüs, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme ve yayma ve terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermek suçlarından yakalama kararı çıkarıldı. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan Yakut, 6 Eylül 2023'te İspanya'nın Santander kentinde yakalandı ancak 23 Eylül 2023'te serbest bırakıldı. Daha sonra Almanya'ya geçti ve burada bir süre tutuklu kaldı. 30 Haziran 2025'te tahliye edildi. Ancak 2 gün sonra hayatını kaybetti. Muhammed Yakut, 11 Nisan 2023'ten itibaren YouTube'da Delilerin Delisi hesabıyla paylaştığı videolarla Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. Siyasetçiler, bürokratlar ve iş insanlarıyla ilgili çarpıcı iddialarda bulundu. Kara para aklama, yolsuzluk ve mafya siyaset ilişkileri gibi konuları ele aldı. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek hakkında Okşan iddiası ve dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alan açıklamaları büyük yankı uyandırdı. Yakut, kendisini sistem içinden biri olarak tanımlıyor, iddialarını desteklemek için belge ve görüntüler paylaşıyordu. Ancak bu içeriklerin doğruluğu tartışma konusu oldu.
Ben bir yere bakarak konuşmam. Diyem kafam Google, Google, Google. Filozofum.
15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili Adil Öksüz MİT'in adamıydı ve Hulusi Akar'ın manevi oğlu İbrahim Bilgehan Taşdelen kilit isimdi gibi iddiaları kamuoyunda şok etkisi yarattı. Yakut, Mehmet Ağar, Binali Yıldırım ve Hayati Yazıcı gibi isimleri de hedef aldı ancak bu kişilerden resmi bir yanıt gelmedi. Yakut'un Sedat Peker ile ilişkisi kamuoyunda en çok merak edilen konulardan biri. Yakut, Peker'i 20 yılı aşkın süredir tanıdığını ancak samimi bir ilişkileri olmadığını belirtti. Peker'in avukatı Ersan Barkın bu tanışıklığı doğruladı ancak yakın arkadaşlık iddiasını reddetti. Sosyal medyada Diyarbakırlı Sedat Peker benzetmeleri yapıldı çünkü Yakut'un videoları Peker'in ifşa tarzına benziyordu.
Yakut, Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde dijital tecrit altında olduğu dönemde onun adına paylaşım yaptığı iddialarıyla gündeme geldi. Ancak bu iddialar Peker'in çevresinden yalanlandı. Yakut'un Peker'in tarzını benimseyerek dikkat çekmeye çalıştığı düşünülse de ikilinin ilişkisi daha çok geçmişteki iş ve sosyal bağlantılarla sınırlı görünüyor.
Sedat diyorum benim kardeşimdir. Ben Sedat'la bilgi alışverişi yapmam. Öyle bir namussuzluk yapmam.
Türkiye'den ayrılışı sosyal medya paylaşımlarının ardından gelen hukuki baskılarla başladı. 6 Nisan 2023'te Edirne Kapıkule sınır kapısından Bulgaristan'a, oradan Almanya'ya geçti. Videolarında Türkiye'deki siyasi ve mafya yapılarına dair iddialarını sürdürmeye devam etti. Almanya'nın Gießen kentinde olduğunu açıklayan Yakut, hesabına erişim engelleri gelmesine rağmen yeni hesaplar üzerinden paylaşımlar yaptı.
Şimdi size konum atacağım. Giysen de ulan, giysen de. Burası Diyarbakır Cumhuriyeti'dir ulan. 11 bin tane Diyarbakırlı var burada.
Yurt dışına kaçışının temel nedeni hakkında çıkarılan yakalama kararı ve kırmızı bülten. Yakut, iddialarını özgürce dile getirebilmek için Avrupa'yı tercih ettiğini ima etti. İspanya'da yakalanması ve serbest bırakılması onun uluslararası bir figür haline gelmesini sağladı. Videoları Türkiye'deki siyasi ve ekonomik sistemin perde arkasını ifşa etmeyi amaçlıyordu. Kara para aklama, yolsuzluk ve organize suç örgütleriyle iş dünyası arasındaki bağlantılar gibi konuları gündeme taşıdı. Dilan ve Engin Polat çiftini hedef alarak kuyumcu dükkanları üzerinden kara para aklandığını iddia etti ancak bu iddialar Polat çifti tarafından yalanlandı. Yakut kendisini gerçekleri ortaya çıkaran biri olarak konumlandırıyordu. Ancak iddialarının çoğu kanıtlanamadı ve hukuki sorunlara yol açtı. Ölümünden saatler önce gazeteci İsmail Saymaz'ı arayarak 2 gün sonra önemli açıklamalar yapacağım dediği ve Cemil Önal'ın cinayeti hakkında bilgi sahibi olduğunu belirttiği iddia edildi. Suikast korkusu taşıdığı da söylentiler arasındaydı. Muhammed Yakut, 30 Haziran 2025'te Almanya'da cezaevinden tahliye edildikten 2 gün sonra 1 Temmuz 2025'te kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Resmi kaynaklar ölüm nedenini kalp krizi olarak açıklasa da sosyal medyada suikast iddiaları yayıldı. Eski AKP'li ve Gelecek Partisi kurucularından Yavuz Değirmenci, "Normal bir ölüme benzemiyor, suikast şüphesi araştırılmalı" diyerek tartışmaları alevlendirdi. Sosyal medyada Yakut'un iddialarının hükümeti hedef aldığı için susturulduğu yönünde spekülasyonlar yapıldı. Ancak bu iddialar resmi makamlarca doğrulanmadı. Yakut'un cenazesi 5 Temmuz 2025'te Almanya'nın Duisburg kentindeki cemevinde düzenlenen törenle anıldı. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne, DİTİB, Bağlı camilerin cenazeyi kabul etmemesi kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Bu reddin ardında birkaç olası neden yatıyor. Tartışmalı kimlik, Yakut'un organize suç örgütü yöneticiliği, yağma ve tehdit gibi suçlamalarla anılması, DİTİB'in cenaze namazını kılmayı reddetmesine yol açmış olabilir. DİTİB'in Türkiye'deki siyasi atmosferle yakın ilişkileri, Yakut'un hükümet karşıtı iddialarını dikkate alarak bu kararı aldığı düşünülebilir. Siyasi hassasiyetler. Yakut'un videolarında üst düzey siyasetçileri hedef alması, DİTİB'in cenaze törenini siyasi bir tartışmanın parçası olmaktan kaçınmak için reddetmesine neden olmuş olabilir. Almanya'daki Türk toplumu arasında Yakut'un hem destekçileri hem de eleştirmenleri vardı. Bu da DİTİB'i temkinli davranmaya itmiş olabilir. Pratik engeller. Bazı kaynaklar DİTİB camilerinin organizasyonel nedenlerle cenazeyi kabul edemediğini öne sürüyor. Ancak Yakut'un yüksek profilli bir isim olması bu gerekçeyi zayıflatıyor. Neden Duisburg Cemevi? DİTİB'in cenazeyi reddetmesi, Yakut'un ailesini ve yakınlarını başka bir seçenek aramaya yöneltti. Cenaze namazının Duisburg Cemevi'nde kılınmasının nedenleri şunlar. Vasiyet. Yakut'un "Bana bir şey olursa cenazemi cemevinden kaldırın" dediği, yakın çevresi tarafından sosyal medyada paylaşıldı. Bu vasiyet, onun Alevi inancına veya kültürüne bir bağlılık hissettiğini gösterebilir, ancak Alevi kimliği hakkında kesin bilgi yok. Alevi toplumunun kapsayıcılığı. Cemevleri, Alevi inancında dini ve toplumsal dayanışmanın merkezleridir. Yakut'un ailesi, cemevinin daha kapsayıcı yaklaşımını tercih etmiş olabilir. Duisburg Cemevi, Almanya'daki Türk ve Alevi toplumu için önemli bir merkezdir. Zekeriya Öz tartışması. Cenaze töreninde firari FETÖ üyesi, eski savcı Zekeriya Öz'ün tabuta omuz verdiği iddiaları ortaya atıldı. Bazı kaynaklar bu kişinin Öz değil, Yakut'un bir yakını olduğunu savundu. Bu tartışma, cenazenin cemevinde düzenlenmesinin siyasi algılarla ilişkilendirilmesine yol açtı. Ancak iddialar doğrulanmadı. Duisburg Cemevi'ndeki törenin ardından Yakut'un cenazesi Türkiye'ye gönderildi. 6 Temmuz 2025'te İstanbul'da Ataşehir Mimar Sinan Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Beykoz Görele Mezarlığı'nda defnedildi. Türkiye'deki tören Almanya'daki kadar tartışma yaratmadı. Ancak Yakut'un ölümü sosyal medyada hala konuşuluyor. Muhammed Yakut, iş dünyasından sosyal medyaya uzanan tartışmalarla dolu bir hayat yaşadı.
Delilerin delisi olarak Türkiye'nin gündemine oturan bu isim, iddialarıyla hem destek topladı hem de düşman kazandı. Ölümü ardında suikast şüpheleri ve siyasi tartışmalar bıraktı. Cenazesinin Duisburg Cemevi'nde kılınması ve DİTİB'in reddi, onun hikayesine yeni bir gizem kattı. Sizce Yakut, sistemin iç yüzünü mü ifşa etmeye çalıştı yoksa başka bir oyunun parçası mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum hikaye avcıları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.